29 yıl önce yüreklerimize düşen ateşin yıl dönümünde Karşıyaka Belediye'mizce yaşanan acıların unutulmaması adına düzenlediğimiz Srebrenica katliamını anma törenimize hepiniz hoş geldiniz, onur verdiniz efendim.
Dünyanın gözü önünde 20. yüzyılda Avrupa'nın göbeğinde yaşandı bütün bunlar. Yani bir gerilim filmi değil, savaş filmi değil. Srebrenica'da yaşananlar kanıtlı olduğu için, soykırımı ispatlı olduğu için bir sembol oldu. Ama Bosna Hersek'in her tarafında benzer soykırımlar oldu. Başka kasabalar, başka şehirlerde de 7 bin kişi, 9 bin kişi, 10 bin kişi günler içinde katledildi. Srebrenica evet en son katliam ve kanıtlı olduğu için bir sembol. Ortada gözüken yeşil kısım 11 Temmuz'u ve 11 günü simgelemek, temsilen 11 tabut aslında. Etrafındaki beyazlar da beyaz başörtülü annelerin, ablaların tabutların üstlerine kapanması. Maalesef şu anda Gazze'de devam eden korkunç bir katliam var. Çamerya katliamı gibi, Srebrenica katliamı gibi bu günleri mümkün olduğu kadar önem vererek anmamızda, hatırlamamızda fayda var.
Biz de savaş yaşayanlardan birisiyiz. 92 son evlerimizi terk ederek zar zor Türkiye'ye kadar geldik ailece. Burada Sayın Ahmet Kemal Baysak, Baysak ailesi bize sahip çıkarak burada da Atilla Bey, Kemal Bey'in oğlu da Hüseyin ve Şengül Baysak, bu Baysak ailesinden bize kucak açanlardan 19 kişi sığındık. Sadece savaş sırasında 92-95 senesinde Bosna Hersek saldırı aşamasında, işgal aşamasında 1,5 milyondan fazla insan ülkeyi terk etti. Evden oldu. 92-95 senesi arasında 100 bin kişi hayatını kaybetti. Srebrenica'da 11 Temmuz ile 22 Temmuz 95 senesinde, yani bu 11 günde 8.372 kişi katledildi. 29 yıldır beklediğimiz bir karar alındı.
Bu tasarım kabul edildi, karar alındı. Bundan sonra Birleşmiş Milletler kararı ile bütün dünyada bugün 11 Temmuz anma ve hatırlatma, soykırım hatırlatma günü olacak. Katledilen çocuklar, büyükler unutmamak adına büyük bir karar.
92-95 iç savaş. Hayır, o iç savaş değildi. Bir soykırımdı. Srebrenica bir amblem. Ama esas Ahmetçi'de, Prijedor'da, Bosna'nın her yerinde her gün katliamlar oldu. Unutturmayalım, unutmayalım. Teşekkür ederim.
Bu soykırımı ilk defa duymadık ama ilk defa belgesellerde izlediğimizde mutlaka bu yürüyüşe katılmamız gerektiğini düşündük. Biz inanılmaz bir keyifle, neşeyle yürüyüşe başladık. Sonra toplu mezarları. Diyorum neler yaşandı burada, nasıl yaşandı? O evlerdeki mermi izlerini görüyorsunuz, toplu katliamları görüyorsunuz, mayın tarlalarını görüyorsunuz. Orada inanılmaz ruh haliniz çöküyor. Sonra da Potoçari'ye ulaşıyorsunuz. Biz gittiğimizde 126 tane defin vardı. Oradaki çaresizliği, oradaki umut ışığını, çünkü insanlar cenazelerine yıllar sonra kavuşuyorlar. O umut ışığını da görüyorsunuz ama çaresizliği de görüyorsunuz. Bir şey yapılamamış olmanın rahatsızlığını da hissediyorsunuz. Bu duygu hali çektiğimiz fotoğraflardan bir belgesel hazırlamaya çalıştık.
Biz yürüyüşe katılırken böyle bir sergi ve sunum düşünmüyorduk. Sadece Marş Mira yürüyüşüne katılmak için katılmıştık ama orada yaşadıklarımız, duygularımız, döndüğümüzde çok farklı insanlardık ikimiz de. Ve bir sergi açma, herkese duyurma adına Kemal Bey'e ziyaret ettiğimizde randevu alıp o dedi ki hayır, bu sergiyi ben açacağım ve o andan itibaren hangi sergimizde, hangi sunumda olursa olsun 100'e yakın sergi ve sunum açtık, sunum yaptık. Hep yanımızdaydı, birlikteydik. Ruhu şad olsun, iyi ki vardı. Onun sayesinde birçok insan bu konuda bilgilendi.